Merhabalar sevgili aslanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili aslanlar, lütfen şöyle bir odaklanalım. Ee, bu, bu, bugün e, burçları tamamlamaya başlayacağım dostlar. Bakalım sizler için neler göreceğiz. Hızlıca bakacağım çünkü yeni hafta sürecine e, başlayacağım. Ve şöyle sizin için karıştırıyorum bakalım. Böyle her hafta hızlı hızlı bakımlar yapalım mı acaba? Böyle onar dakikalık bakımlar. Yazarsanız yorumlara iyi olur. Hadi bakalım şöyle başlayalım. Sevgili aslanlar, senin için bir yolculuk var diyor. Fakat bu yolculuk şöyle bir yolculuk. Her şeyi de geri, yani her şeyi geride bırakıp bilinmeyene koşmaktan korkmaman gereken bir yolculuk. Bilinmeyen nedir arkadaşlar? Bilinmeyen evrenin enerjisidir. O enerjiden korkmayın lütfen. Çünkü evren sizin için bir şeyleri yapmaya çalışıyor. O yüzden güvenli bir dönemde olduğunuzu unutmamanız gereken bir sürecin içerisinde olacaksınız. Büyük bir yaşam değişikliği ve büyük nimetler gelebilir senin için. Beklenmedik durumlara hazırlanın çünkü sizin için büyülü bir anın kapısını aralama gibi bir durum var. Hangi büyülü an? Bereket kapısı arkadaşlar. Bereket kapısının inşallah şöyle bir aralayacaksınız. Bereketinizle gireceksiniz. Her işin üstesinden gelen muhteşem aslanlar bu işin de üstesinden güzellikle geleceklerdir. Hayat hikayenizde bir bölümü artık bitirdiniz. Ancak hikaye daha bitmediğini bilmek lazım. Bazen kitap böyle bitince kafamızda hala kitap senaryosu böyle döner değil mi? Böyle bir aklımızda e, canlandırırız böyle. Acaba sonunda ne olmuştu deriz. Unutsak bile bir dönem o kitabın bazı yerlerini hatırlamak isteriz. Ben öyleyim, bilmiyorum. E, siz öyle misiniz? Yani o yüzden kitap hiçbir şekilde bitmez. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi sonuna kadar görmeye başlayın. Bazen e, çok fazla e, kendimizi kötü anlara sürükleyebiliyoruz. Diyoruz ki işte e, hani hayat bize e, kötü şeyler sunuyor, başkalarına iyi şeyler. İşte hikaye tam anlamıyla tamamlanmadığı için hikayenin sonunu görmeyi bilmemiz lazım. Onu gördükten sonra her şey değişecek zaten. Sürekli tekrar eden durumlara dikkat edin. Öğrenmeye direndiğiniz bazı dersleriniz olabilir. Bazen hepimiz hepimizin pişmanlıkları vardır. Hepimiz bir şeylerden ders çıkarmamız gerekir. O yüzden diyor ki eğer hayat sana bir şey öğretmek istiyorsa onu öğren.
Ve bu senin evinle alakalı bir durum olduğunu gösteriyor. Evinle, evin içerisinde aile ilişkileriyle alakalı bir durum var diyor. Eviniz sizin hikayenizi yansıtır, hayatınızın temeli gibidir. Evinizin daha fazla huzur ve sevgiyi, ışık getirebilmesi için evinizi arındırmaya çalışın. Tütsüler yakın, haftanın iki günü şöyle bir tütsü yapın, dua okutun. Böyle bir durum. Bazılarını affedemiyorum, affetmek istemiyorum ee, ve o insanlara karşı bazı e, gücendiğim durumlar var diyorsunuz sevgili aslanlar. Ya da birisi size gelip bir fikir danışabilir. Acaba bu insanı affetmeli miyim? Acaba şöyle yapmalı mıyım? Böyle yapmalı mıyım? Burada ona bir akıl verebilirsiniz. Eğer çok fazla affetmek istiyorsa birileri, tabii ki o ona kalmış bir şey. Ama şöyle düşünmek lazım. Dün ben de mesela çok düşünüyordum. Şöyle düşündüm. Dedim ki affetmek için, yani ben kötü bir şey yapmadım ki. Niye ben af diliyorum ya da ben niye affediyorum? Aslında kötü olan insanın bunu yapması lazım. Ya da işte e, sana zarar açan bir kişinin senden af dilemesi lazım. Özür dilemesi lazım ya da ben hatamı anladım demesi lazım. Öyle değil mi? Niye biz af diliyoruz yani? Böyle de bir şey var. Ha, affederiz ama bu bizim içimizde olan bir şey. Onu Allah'a havale etmek için affederiz. Yoksa biz kimiz? Allah affetsin onu. Düşüncelerinizi olumlu tutun. İnandığınız şeyler sizi sınırlandırıyor olabilir ama enerjinizin daha da yükseldiği bir durumda olacaksınız. Enerjiler yükseliyor. Sizin için süreç güzel sevgili aslanlar. Aman kötü olacak, şöyle olacak, böyle olacak diyenlere asla inanmayın. Eğer biz neyi söylersek, neyi zikredersek onu güzelleştiririz. Önemli olan o. Yani başkaları bir şey der, kötü anlar, şey yapar, yok işte seni biri kıskanıyor, yok şöyle yapıyor, böyle oluyor. Ya biliyoruz zaten aslanın düşmanının çok olduğunu. Ama olayı, süreci güzel yapmak bizim elimizde. Güvende hissetmek istediğin bazı durumlar ve sıkı çalışmaların var diyor. Kendini güvende hissetmen gereken şeyler. Para güvencesi olur. Farklı bir durum olur, borçlar olur, bilmem ne. Bu konularda bir güvence istiyorsun diyor. Ve diyorsun ki aşk ateşi seni yakabilir. Yeni bir ilişki, yeni bir süreç, yeni bir ilişkinde şans ve talih var. Hadi bakalım, çok şanslısın ve Aslan Burcu, eril bir Aslan Burcuysanız eğer parasal ve maddi konularda süreç güzel geçecek. Evli bir aslansanız eşiniz size iyi gelecek ya da maddi konuda iyi bir insan hayatınıza girebilir. Tabii ki Aslan Burcu ayakları üzerinde duran bir burçtur. Yani ondan şüphemiz yok. Ama burada yani güçleri birleştirmek gibi düşünebilirsiniz siz burada. Sonuç ne olursa olsun bazı şeylerde dikkatli olmanız gerekir diyor. Çünkü sosyal çevrenizde Özellikle Kova burcu erkeğinin olma olasılığı çok yüksek ya da Kova burcu erkeğiyle evlenen, evli olan bir kişiyle alakalı yaşadığınız bir sıkıntı olabilir. Buna dikkatli olmanız gerektiğini söylemek istiyorum. Patavatsız, saçma konuşan bir kişi var diyor ve e, bazı konularda aşırı duygusallık gösteriyorsunuz sevgili aslanlar. Burada diyor ki sabır çalıştır çünkü e, çok fazla duygusal olmak sana yakışmıyor. Aslan burcuna e, böyle mert durmak yakışır, öyle değil mi? Mert olmak yakışır. Şimdi üç tane kart seçeceğim. Bu kartlardan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki ilişki kartlarına bakacağım. İlişki kartlarında neler çıkmış onu da sizin için yorumlayacağım. Ya inanın böyle hani on dakikalık videolar da içime pek sinmiyor ama hani e, çünkü size daha çok şeyler anlatmak istiyorum aslına bakarsanız. Ama tüm burçları şöyle bitirmek istiyorum. Ve şöyle sizin için üç tane kart seçtim. Seçtiğim kartlardan birini lütfen kendiniz için seçin. Ve ilk kartımıza başlayalım. Beklediğin haberler olumlu olarak gelir. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et. Yani kuvars e, taşı da iyi gelebilir aslına bakarsanız ama sitrin taşını size öneririm. E, şu zamanlarda da kullanabilirsiniz. İkinci kartı seçenler, işleri ne kadar sorumlu bir biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Aslında son zamanlarda kendinizi yorgun hissediyorsanız size çalışmak iyi gelir. Çünkü pasif aslan e, kendini hep böyle yorgun hisseder. Siz ya hep dinçsinizdir. Beden dinçtir. Yani hangi aslan burcunu gördüysem hep böyle bedeni dinçtir yani. Maşallah size. Ve üçüncü kartı seçenler içinse her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşum içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama daha sonrasında daha da parlayarak hayata dönmeye çalış diyor burada. Doğru gerçekten. Evet, bazen ayrılıklar bizim içindir, bazen sıkıntılar bizim içindir ama burada diyor ki yani bunları neticesinde hepimiz bir gün bırakacağız. Öyle değil mi? Hepimiz bir gün yani e, hayatımızda daha iyi bir şekilde yol almaya devam edeceğiz. Önemli olan odur zaten. Unutarak devam etmek. Ve şöyle sizin için yine üç tane kart seçeceğim. İlk kart sizsiniz arkadaşlar. İkinci kart düşündüğünüz kişi ve e, üçüncü kartta sonuç, aranızdaki bağlantıyı bizlere anlatıyor. Peki ilk kartımızda siz düşündüğünüz kişi hakkında ne söylüyorsunuz dersek eğer, sen bir risktin.
Bir gizemdin ve tanıdığım en kesin şeydin. Yani karşı tarafın tehlikeli, riskli bir insan olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Sizin hayatınızda derin bir etki etmiş bir kişi de olabilir bu kişi. Karşı taraf sizin hakkınızda şöyle düşünüyorsa, iki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekir. Araya bir ayrılık giriyor diyor bu kişiyle. Aslında birleşmek isteniliyor. İçinde bir aşk ateşi var. Hem sizde hem onda. Ama burada diyor ki bazen ayrılıklar olabilir. Karşı taraftaki insan ayrılığa meyilli kişi olarak görünüyor. Ve sonuçta sana olan özlemim hiç dinmiyor. Bu beni sürekli şaşırtıyor. Yani birbiriniz için bazen özlem duyuyorsunuz ama birbiriniz için e, yasak bir kişi gibisiniz. Yani birbirinize gelebilecek, birbirinizle bağlantı kurabilecek, hayat kurabilecek bir olasılığınız kısmında bazı yaşanılan aksaklıklar var diyor. Karşı taraf kaçamak tavırlar gösteriyor. Yani siz böyle evet durağan duruyorsunuz. Siz sadece olayın akışına bakıyorsunuz. Ben olayda varım ve akışta ne olduğuna olduğunu gözlemlemeye çalışıyorum diyorsunuz. E karşı taraf kaçamak gösterince de e, tabii ki bu da sizi biraz rahatsız ediyor diyebiliriz. Evet sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, ay burcu aslan olan dostlarım, beğendiyseniz yorum yapıp beğenmeniz önemli. Takip etmeyi de bizleri unutmayın. Her hafta burçlar yenileniyor. O yüzden sizler de burçlarınızı izlemek istiyorsanız kanalımı takipte kalın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla Fal Hanem kanalında sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.